Kur'an'ı layıkıyla okuyabilmeyi, anlayabilmeyi, hayatında da inşallah yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bütün çocuklarımıza Rabbim inşallah Kur'anlı, ahlaklı olabilmeyi nasip eylesin. Allah annesinden, babasından, dedesinden, ninesinden razı olsun inşallah. Yüce kitabımız Kur'an'ı inşallah şöyle takdim edelim. Buyur yavrum, ben seni tebrik ediyorum. Rabbim inşallah bu yolda daim eylesin seni inşallah. Kur'an'dan, imandan ayırmasın. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Mübarek üç ayları bizim için, köyümüz için, ümmeti Muhammed için hayırlara vesile eylesin. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için lillahi teala'l Fatiha.